Göbekli Tepe'ye geldik. Burası tarihin sıfır noktası olarak nitelendiriliyor. Milattan önce 10.000 yıllarına dayanıyor. Yani günümüzden 12.000 yıl öncesine dayanıyor. İlk mimari, ilk din inanışların yaşandığı yer. Hatta bu yapının en büyük özelliği bizim aslında tarım toplumu ile yerleşik hayata geçtiğimiz ve dinlerin oluştuğu fikrinin tam tersi yönünde bir açıklaması var. Yani önce dinler oluşmuş, daha sonra bu çevrede kalabilmek için tarım toplumuna geçmiş olabiliriz düşüncesi bu yapıyla beraber ortaya çıktı. Çok güzel şekiller var, hayvan şekilleri var T biçimli taşların üzerinde. Zaten bu T biçimli taşlarla beraber burada belli yapılar kurulmuş. Geldiğiniz zaman bir müze tarafı var. Burada yapıların nasıl olduğuna dair küçük tasvirler de yaratılmış orada. İlk girdiğiniz zaman buranın tarihini anlatan kısa videolar var. Bunları da izleyebilirsiniz içeride. Maya da çok sevdi hayvan şekillerini özellikle. Buraya kesinlikle gelinmesi gerekiyor. Zaten dünyanın her yerinden birçok turist buraya gelmiş gördüğüm kadarıyla şu anda.
Kuş ve de kurt.
Şu anda Şanlıurfa Balıklı Göl'deyiz. Rivayete göre Hazreti İbrahim putları yıktığı zaman Nemrut onu sarayın tepesinden ateşlere atmak istiyor. Bu esnada Allah'ın hikmetiyle ateş suya, onu yakmak için konulan odunlarsa balıklara dönüşüyor. Burası tüm semavi dinler tarafından kutsal olarak kabul edilmekte. Ama ilginç bilgi şudur ki 1970'lere kadar bu kutsal kabul ettikleri suyun içerisinde yüzmeye de devam etmişler. Hemen arkamda gördüğünüz alanda Hazreti İbrahim'in ateşe itildiği yerde bir su akmakta ve şifa getirdiğine inanılıyor. Kadınlar ve erkekler ayrı girişlerden giriş yaparak çeşmeden su içip şifa dileğinde bulunabiliyorlar.
Gaziantep Zeugma Mozaik Müzesi'ne geldik. Burada birçok mozaik bulunmakta. Hepsi de çok güzel. Eski Roma ve Yunan tanrılarını çoğunlukla işleyen eserler. Buranın yıldızı da herkesin bildiği üzere şu arkamda görünen Çingene Kızı portresi. Tabii bu Çingene Kızı aslında gerçekten Çingene Kızı değil. Kazılar sırasında ona takılmış bir lakap. Bu arkamda görmüş olduğunuz hali de onun gerçeği değil, replikası. Gerçeği karanlık bir oda içerisinde arka tarafta tutuluyor. Buraya geldiğinizde aklınızda bulunsun. Çingene Kızı portresinin özelliği de tıpkı Mona Lisa'da olduğu gibi gözlerinin sizi takip etmesi. Mozaiklerin her biri birbirinden güzel. Yani sanki tabloya fırçayla, boyayla yapılmış gibi küçük küçük taşlarla böyle piksel piksel işlenmiş. Çok güzel gerçekten.
Sümela Manastırı'ndayız. İki tane keşişin Meryem Ana'yı rüyasında görmesi ve Meryem Ana'nın burayı işaret etmesiyle birlikte 300'lü yıllarda buraya bir manastır inşa ediyorlar. Tabii ki yıllar sonra zamanla burası gelişiyor ve büyüyor. Özellikle 1300'lü yıllarda bir imparatorun buranın güzelliğini keşfetmesiyle daha fazla gelir buraya akıtılıyor. Son haline günümüzde ulaşıyor. Trabzon'da Atatürk Köşkü'ndeyiz. Evi gezdik. Onun olduğu, onun adım attığı yerlerde adım atmak beni böyle derinden etkiledi, duygulandırdı, heyecanlandırdı. İnanılmaz bir atmosfer var içeride. Çünkü onun orada bir zamanlar yaşadığını bilmek çok güzel. İnanılmaz vizyoner biri olduğu evinden bile çok belli. Şu anda gerçekten doğa harikası olabilecek bir yerdeyiz. Uzungöl'deyiz. Havada birden 30 derece düştü. Ertesi gün Trabzon'dan ayrıldık. Giresun'a geldik. Kuzalan Şelalesi'nde ilk durağımız. Burada bir giriş ücreti alınıyor aslında. Şelalenin önünde bir turnike konulmuş. Aşağıya seyir terası gibi bir alan kurulmuş. Çok da fazla yaklaşılmıyor. Yani suyla bir temasınız olmamasına rağmen 60 TL bir giriş ücreti var kişi başı. Ama yolun kenarında da fotoğraf çekilebilirsiniz ücretsiz olarak. Karadeniz'e dair her şeyden ücret istenme kısmını pek anlayamıyorum. Göksu Travertenlerindeyiz şu anda. Buraya da giriş ücretli. Kuzalan'la Mavi Göl'e tek bir biletle girebiliyorsunuz. Buraya ek olarak bilet alıyorsunuz. Engelli ücretsiz, çocuklar ücretsiz. Bence en değerli yer burası. Su buradan doğal olarak çıkmakta ama gördüğünüz havuzlar yapay ve çok soğuk. Bizden giremeyenler oldu ama Maya alıştı. Güzel mi su?
Orada kireç var.
İlk başta soğuk, sonra ısınıyor.
<laughs>
Çok güzel.
Diyabeti bozdum ama gerçekten çok iyi ve değer. Çıtır çıtır. Ah. Çarşamba, Samsun, Galip Usta. İçerisi boş diye ben şey dedim. Yani herhalde tercih edilmiyor dedim ama.
İki bölümlük uzun ve unutulmaz yolculuğumuzun sonuna geldik. Güneydoğu'da Şanlıurfa'nın kadim topraklarında Göbekli Tepe'ye uzandık. Balıklı Göl'ün huzurunu yaşadık. Gaziantep'te Zeugma Müzesi'nde binlerce yıllık mozaiklere dokunduk. Çarşının renkleri ve İmam Çağdaş'ın lezzetleriyle şehrin kalbinde kaybolduk. Karadeniz'de Sümela Manastırı'nın görkemine hayran kaldık. Uzungöl'ün sakinliğinde nefes aldık. Trabzon pidesinin tadı hala damağımızda taşıyoruz. Giresun'da Kuzalan Şelalesi'nin sesiyle serinledik, Mavi Göl'ün büyüsüne kapıldık, Göksu Travertenleri ve Kulakkaya Yaylası'nda doğanın tüm renklerini gördük. Samsun'da ise çarşamba pidesiyle yolculuğun lezzet noktalarını tamamladık. Bu gezinin her durağı bize hem coğrafyamızın güzelliklerini hem de insanımızın sıcaklığını hatırlattı. Bir sonraki yolculukta görüşmek üzere.